<laughs> Arkadaşlar şu evin güzelliğine bakar mısınız? Herkes bu evi aldı. Bu muhteşem evi aldı. Ama benim Robux'um olmadığı için ben alamadım. Herkesin bu evi varken benim olmaması haksızlık değil mi sizce? Bakar mısınız şuna?
Çok eğlenceli bu ev ya.
Ana!
Çok güzel bu ev.
Harbiden ya.
Arkadaşlarımın sesi geliyor. Neredeler? Evlerindeler mi? Şu evlerine gidip bakayım bakayım hemen oradalar mı? Neredesiniz siz bakayım?
Ya şu evimin güzelliğine bak ya.
Hepsi eğleniyorlar, görüyor musunuz?
İşte bu.
Bu evden herkesin var ve hepsi güzel güzel eğleniyorlar evlerinde. Bu güzel evden benim yok. Şimdi Ege'nin evinin içine gireceğim. Bakar mısınız arkadaşlar? Alt katında bir tane şey var. Ana, buz pateni var, gördünüz mü? Evin içinde buz pateni var. Bir sürü de güzel tır varmış evde.
Hadi oyun oynayalım.
Her yeri çok güzel bu evin ya. Çocuklar bana almadılar. Benim yok. Herkesin var. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Robux'larımı biriktireceğim. Eninde sonunda ben de bu güzel evi alacağım. İnşallah alırım gerçekten de. Şu halime bakın. Üzüntüden burada ne hale geldim ya. Ab ya. Şimdi gideyim de bari arkadaşlarımdan onların evinde oynamak için izin isteyeyim şimdilik.
Hı?
Onların evinde oynayabilirim değil mi? Arkadaşlar! Arkadaşlar! Nerede bunlar ya?
Efendim?
Efendim.
Neredesiniz? Merkeze gelsenize, ben burada yapayalnızım tek başıma. Kimse benim yanıma gelmiyor.
Oy sen
Arkadaşlar.
Geliyoruz.
yapayalnız mısın?
Evet, evet, evet.
Yapayalnız mısın?
Burada ne kadar eğlenceli şeyler var.
<chuckles>
Hepsini hep beraber yapacağız arkadaşlarla. Ama şimdi bugünkü görevim Robux'larımı biriktirmek. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Bir şey diyeceğim.
Biz kendi zengin evimizde oyun oynuyoruz.
Evimizde eğleniyoruz.
Aa, şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Benim bu evden yok ve çok az Robux'um var. Ben de Robux'larımı biriktireyim diyecektim ama niye güldün bana?
<laughs>
Çok mu komik? Çok mu komik?
Aleyna sen
<chuckles>
<laughs> Ne yap dediler bana ya?
fakir bir oynayamazsın.
Ya. Oh, Robux'lara bak.
<laughs> Aleyna şaka.
Ece'nin Robux'u var.
Ama senin neden Robux'un yok? Almıyor mu anneler sana?
Aldı. Annemler aldı bana. Yılbaşında da aldılar ama ben harcadım. Akılsızlık yaptım biraz.
Ya Aleyna saf mısın sen ya?
Bu evin geleceğini bilmiyordum ya. Bilmiyordum. Baksana şunun güzelliğine ya. Ayrıca yanında bir de
Ay.
Ha.
arabası da var arkadaşlar. Hem 399'a ev var hem de yanında araba var. Ben nasıl kaçırdım bu fırsatı ya? Olamaz ya.
Biliyor musun bizim arabamız da var.
<laughs>
Hatta bak burada.
Bakayım. Bakayım.
Bak.
Of, arabanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Ana, benim babam zengin alır diyeceğim de aşırı fazla aldım izin vermez diyor. Ya Ege'nin bile babası izin vermiyorsa yandım. Benim annem hiç izin vermez. Çok fazla harcadın kızım der. Değil mi?
Benimki de izin
Aynen.
Ne yapacağız
Ben
vermez ki
arkadaşlar?
kayboldum.
ama.
Ben nasıl bu evi alacağım?
Ben kayboldum.
Hepinizin var.
Bence ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Aramızda Robux toplayalım. Şimdi şöyle, Ege'nin hesabında vardır bir 100 Robux.
<gasps> Nasıl yani?
Ege zengin. Bende 5 10, diğer arkadaşlar 5 10, 20, 50, 5, 10, 20, 50.
Ana!
Toplarız böyle.
O zaman Efe aç bakalım şuraya bir şey de herkes elindeki bütün Robux paralarını koysun. Bakayım kaç Robux çıkacak. Arkadaşlar ne kadar iyisiniz. Size olan borcumu ödeyeceğim, merak etmeyin.
Tamam.
Borç olarak kabul edin, tamam mı?
Herkes bunun içine koysun.
Söz veriyorum, ödeyeceğim. Koyun şunun içine bakayım. Herkes 5, 10, 5, 10 koysun bakayım. He. Nur sende yok mu arkadaşım?
Biri 200 daha Robux atmış bana diyor.
Robux. Ha?
Ege'nin 300 Robux'u varmış. Birisi Ege'ye 200 Robux bağışlamış.
Ana mükemmel.
Ana Ege keşke bana başlasalardı. Nasıl, kim başlıyor sana ya? Arkadaşlar bari sizler de yorumlara yazın.
Ege'nin 300 Robux'u varmış.
Galiba Wolfpack.
Değil mi? Beni seviyorsanız yorumlara yazın bari arkadaşlar. Seni seviyorum Aleyna yazın ki ben de mutlu olayım. Yoksa mutsuz olacağım ya. Ege bile herkes bir şeyler başlıyor. Siz de bana yorumlarda yazın, bir de like atın arkadaşlar. Like attıkça mutlu olacağım.
Aleyna, Ege diyor ki ben 300 var, yarısını veririm.
Haydi bakalım.
Yani 150'sini veriyor sana.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra kaç? Ece'de 20 vardı. Adel sende kaç var?
Ben 50 attım.
Aleyna bende 160 var ama ben hepsini veremem. Avatar alacağım.
Aa tamam. Şimdi o zaman Ege 150 verdi. Efe kaç verdin?
50.
50, 200 etti arkadaşlar. Bende 1 mi var diyor.
Aleyna bak, ben 80'ini veririm sana.
Tamam.
160'ın yarısı 80 kanka, iyi mi?
Kaç oldu? 200. 280. Daha da çok eksik var arkadaşlar. 40 veriyor. 320 etti. 41 de bende var. Düz 40 alalım ya. 360 etti. Az kaldı. 360.
Aleyna ben 80 vermeyeceğim, vazgeçtim, 100 vereyim sana.
Heh.
60 bana yeter.
360. 40 daha. 400. Arkadaşlar bir Robux fazladan bile oldu.
İşte bu.
Oh be. Allah'ım siz bana Robux'ları gönderin. Ben de gideyim hemen bu evi satın alayım. Oh be arkadaşlar, benim de bu evden olacak. Çok mutluyum ya. Sizler de like attınız, daha çok mutlu oldum. Şimdi gideceğim bu güzel evi alacağım.
Evet.
Bu arabayı da alacağım. Ondan sonra da güzel güzel bakacağız. Aa, bu arada yorumlarda gördüm arkadaşlar. İkinci katta sürpriz bir şey var. Görmemişsiniz demiştiniz. Bir de aşağıdaki kasayı açmak için şifrenin nerede olduğunu yorumlarda söylemişsiniz. Hemen gidip hepsine bakacağım. Bakalım benim evimin kasasının şifresi neymiş size göstereceğim. Şimdi gidelim evimi alalım. Koşun arkadaşlar. Mahalleye gidelim.
Başladık.
Isınalım.
Mahalleye koşun. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım evimiz gelmiş mi? 399 Robux verdim ve yaşasın gelmiş. Açıyorum. Oley be, oley be. Benim de artık bir evim var. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Oley. İlk kasaya bakalım.
Çok teşekkürler. Ay, ekibimizi Evet, ekibimizi çok seviyorum ya arkadaşlar, biliyor musunuz?
İlk kasanın eşyası Şuna bakalım.
İşte bu.
Hepsi çok iyi kalpli. Hepsi çok iyi kalpli. Gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar evimizi Ece'nin kanalında zaten göstermiştik.
Evet.
Ama bazı şeyleri unutmuşuz. Siz de dediğim gibi yorumlarda yazmışsınız. Şimdi gideceğiz, o yorumlarda yazdığınız ve bizim unuttuğumuz şeylere bakacağız, tamam mı? Buradan gelelim.
Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar burada kasanın şifresi varmış. Bakın herkese özel. 1225 benimki burada. Ece gel senin evine gidelim bakalım. Senin evinde kaçmış. Bakayım burası Ege'nin evi. Ece'nin evi nerede?
Nerede?
Herkesinki orada yazıyor. Ece. Şimdi Ece'nin evi buradaymış. Gel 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 gel. Bak bakalım Ece.
Bakayım.
Ben seni...
1225.
Aa, bugün herkesinki ilk gün hatırlıyor musunuz? Ece'ninkine 2024 girmiştik ve olmuştu. Nur'unkine bakayım.
Evet.
Nur'un orada da mı 1225?
1225.
Her gün değişiyor mu bu ya? Aha.
Aa, benimki açıldı. 1225.
Herkesinki neden aynı bugün?
Ben de deneyeceğim. Ben de deneyeceğim.
1225. Hemen gidiyorum arkadaşlar evime, deneyeceğim ben de. Bakalım 1225 mi? Deniyor musunuz? Herkes deniyor mu?
Ben deniyorum.
Deniyor mu? Şimdi buradan aşağı kata iniyoruz arkadaşlar. Yerini bilmeyenler için göstereyim.
1220.
Bakın evi de geldik. Aşağıya iniyoruz.
Aha açıldı.
Tamam mı? Aşağıya indikten sonra evet.
1225 herkesin.
Aşağıya indikten sonra buradaki kırmızı şeye tıklıyoruz ve gizli yer açılıyor. Gizli yer açıldıktan sonra buraya şifreyi giriyoruz. Tamam mı? 1220 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şuradaki kırmızı tuşa basınca bakın kasa açılıyor. Vay.
Nur'unki de 1225.
Kasanın içinde Santa'nın yeri var.
Evet, Santa'nın yeri var. Santa'ya bıraktığımız kurabiye ve ılık süt. Patlatma ya kasanı. Kasamı. Ha?
Arkadaşlar biliyorsunuz biz şey yapmıştık.
Ne oldu? Hii, paralarımı çaldı hıykız. Ne yaptık Ece?
Biz Noel Baba için şeyleri dağıtmıştık, hatırlıyor musunuz?
Neyleri? Neyi dağıttık?
Hediye.
Aa evet. Ece'nin kanalında o videoyu izleyin arkadaşlar. Sağa sola yukarı aşağı koyuyorum. Noel Baba bacadan düşerken ayağını kırmıştı. Biz de onun hediyelerini Ece ile beraber dağıtmıştık. Çok güzel olmuştu. Ona yardımcı olmuştuk.
Aynen öyle.
Hemen şimdi buraya gelelim. Herkes benim evime toplansın arkadaşlar. Herkes benim evime toplansın. Gelin gelin gelin.
Geldik.
Geliyoruz.
Şimdi Ece'nin kanalında unuttuğumuz ve sizin yorumlarda yazdığımız ikinci kattaki sırrı bulmaya gidiyoruz. Gelin arkadaşlar ikinci kata çıkalım. Biz şimdi birinci kattaki sırrı bulmuştuk.
Geç çıkalım.
İkinci kata geldiniz mi? Şu hemen sağdaki odaya geçiyoruz.
Aynen.
Burada bir tane kitap koymuşlar arkadaşlar. Bu kitabı elimize aldığımızda bakın.
Aleyna bir bekle.
Oo, tamam bekliyorum Ece, pardon. Senin hep gelmediğini görmemişim.
Kendi evinde misin?
Evet, kendi evimde ikinci kattayım. Aldınız mı kitabı elinize, görüyor musunuz arkadaşlar?
Aynen aldık.
Ece gelince Ece'yi de aldıralım. Ece de gelsin de. Heh, geldi mi kanka? Gel gel gel. Bak bu odaya giriyorsun, tamam mı? Aldın mı Ece kitabı? Bak kitabı aldığımızda gördünüz mü arkadaşlar?
Hı hı.
Gizli yer açıldı. Girin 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 girin. Bakın sizin dediğiniz yeri bulduk. Çok teşekkürler arkadaşlar. Siz böyle gizli yerleri öğrendiğinizde bize yorumları yazın ki biz yine bulalım, değil mi?
Evet.
Ne diyor?
Girişi geri açın, girişi geri açın.
Evet.
Abla ben de bir şey gördüm.
Hı.
Gizem mi bilmiyorum. Göster Mami. Gelin arkadaşlar açalım. Açın. Şuradan da bakın, şurada basarak açabiliyoruz. Açtım. Gelin gelin gelin. Mami gösterecek şimdi. Mami bir şey biliyormuş. Nereye gitti Mami'yi göremiyorum.
Mami nerede? Burada, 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 burada.
Göstersin bakalım Mami'yi.
Tamam gördüm. Takip ediyoruz. Üst kata gidiyoruz. Mami bir şey görmüş. Gizliymiş. Arkadaşlar gizli şeyleri çok severiz. Ben açarım orayı senin için.
Gizli mi bilmiyormuş.
Olsun, belki gizlidir. Bakalım. O ne ya? Nereye gitti bu? He, arkadaşlar evet. Doğru. Ece'nin videosunda bunu da unutmuştuk arkadaşlar. Şimdi buradan evimizi aşağıya tıkladık. Görüyor musunuz? Bu arada E'ye basınca Noel Baba gibi uçabiliyoruz.
Ben kendi evimde yapacağım.
Gördünüz mü? Herkes kendi evinde yapsın. Uçtuk. Çok güzel. Ece uç bakalım kendi evinde. Ben de senin evine geleyim de nasıl uçtuğunu görelim. Ya Noel Babalı videolar çok güzel olmuyor mu arkadaşlar?
Ana.
Ben çok seviyorum Noel Baba'nın olduğu videoları ya. Ayrıca da yeni yıla çok az kaldı. Şimdiden hepinizin yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. 2026'ya gireceğiz. Ha, Ece'nin evine girdi. Boyumuz küçükken de eve girmek çok zor. Ece senin evinde zıplayamıyorum. Herkes kendi evinde zıplayabiliyor.
Ana bir deneyelim.
Hayır, izin verirsen sen de benim evimde zıplayabiliyorsun.
İzin ver bakayım bana. İzin verdi. Evet. Aa, Ece izin verdi bana.
Bir şey diyeceğim.
Efendim mi? Efendim Efe?
Asıl olay şeymiş. Bir tane çıkıntı varmış orada.
Nasıl? Ne çıkıntısı? Nerede?
Ben de bakacağım şimdi ona. Props koyup oraya geçmeye deneyeceğim. Ama bug'a girdim şu an he.
Ana bir dakika. Bir dakika, senin evinde mi yapıyorsun? Gelin bakayım. Senin evinde mi yapıyorsun?
Yok yok, senin evindeyim. Senin evindeyim. Bacıdayım.
Geliyorum, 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 geliyorum.
En şu an en üstü.
Bacıya bacı. Benim evimdeki bacıya girmiş.
Hı.
Geldim. Geliyorum. Geldim. He? Nerede bir çıkıntı var? Çıkıntı nerede?
Şimdi şuraya koyacağım. Şuraya oturacağım. Aha, tam da çıkıntının olduğu yerdeyim.
Tamam bir dakika. Ben oraya şimdi kamerayla yanınıza geliyorum. Tamam hemen.
Bu ne ki?
Kamerayı açtım bir dakika. Bakayım ne var burada?
Yoksa bu kendi duvara şey mi ya?
Efe sen sana ne olmuş böyle? Bakayım. Burada bir şey yok ya.
Bak oturuyorum burada. Bak bak çıkıntı bak sağda.
Aha.
Gördün mü kafamın direkt yan duvarda.
Ha, bir dakika. Görüyorum görüyorum. Senin zaten şu an senin dibindeyim. Şimdi şuradan şöyle bakayım, dışarıdan da gözüküyor musun Efe?
Hı.
Ana. Burası zaten evin bir parçası ya.
Atladım.
Çok da bir şey değil, değil mi? Ama güzeldi.
He.
Şimdi ben kamerayla evin bakmadığımız bir yerleri var mı?
Dım dıştım dıgı dıgı dıştım.
Arkadaşlar şuradaki şeye bakın, buradan böyle gireceğim sizin için. Hop. Yani şifre girmeden hop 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 içeri bakalım. Aa, burada bir boşluk var. Bu boşlukta saklambaç olarak saklanabiliriz. Bakın görüyor musunuz?
Ya benim elim niye böyle kaldı ya?
Aha. Gelin gelin şu boşluğa girmeye çalışalım şeyle. Aşağıya gelin. Hop aşağı inelim. Hop tüp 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 tüp. Gelin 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 aşağı inelim. Ben de az önce Ece'nin videosunu çekerken orada şey olmuştum.
Geldik.
Bakın tam burası. Bunun arkasına şeyle girelim. Buraya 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 buraya. Yatak koy bakayım Efe. Tamam mı? Buraya yatak koy.
<chuckles>
Tak tak.
Bak aha, bakayım koyabildiniz mi?
Tamam koyuyorum hemen.
Dur dur dur. Burada bir tane koydular. Ben niye binemiyorum bu yatağa ya? Oy.
Neredesiniz?
Aşağı kattayız. Buz pateni katındayız. Buz pateni katındayız. Heh. Buz pateni katına gelince bu şekilde buraya girin. Bence şu duvara koyarsak daha rahat gireriz Efe.
Ne sıkıntısı ya?
Nerede bu yatak?
Burada bak tam burada boşluk var. Aa, Efe daha yatağı bulamadı ya. Props'larda değil normal şeylerde.
Heh buldum.
<laughs>
Buldum buldum.
Aa, ben girdim.
Girdin mi? Bu morla mı girdin Ece? Ha, bakayım.
Evet.
Ha ben de girdim, ben de girdim.
Ben niye giremedim ya? Birkaç yıl. Heh, girdim. Gördünüz mü?
Aynen sağdaki mor, sağdaki mor.
Tam saklambaçlık değil mi? He? Çok güzel değil mi?
Nerede?
Bakın kasanın yanındayız arkadaşlar.
Evet.
Tam burada biz şey bile yaparız burayı ya. Süsleriz bile.
Ana bir dakika, üst kata bir bakayım arkadaşlar. Kamerayla bir gidip bakacağım. Bir şeyler belki bulabiliriz. Bakayım nereye çıktım? Şu an banyonun altındaymışız. Üst kattaki banyoya çıktım. Bir dakika, şurada boşluk var mı?
Hoppa.
Ha, burası zaten şey garajımız. Başka evde boşluklar var mı? Şimdi üst kata şuradan bir çıkıyorum arkadaşlar sizin için. Hop çıktım. Nerede boşluk olabilir? Şu odada zaten şey var. Şuradaki merdiven boşluğuna bakayım. Oo, burası çatıya denk geliyor. Burada da saklanılabilir. Gelip girelim mi buraya?
Bir de benim elim böyle kaldı. El sıkışıyor gibi.
Benimki de öyle kalmıştı. Bazen şey oluyor. Şurada bir şey var mı? Burada yok. Şuradaki çatı boşluğu var mı? Burada da yok.
Aa tamam düzeldi galiba. Yo.
Şimdi bir tane bir yer buldum. Oraya da belki girebiliriz arkadaşlar. Durun. Çıkartalım, çıkalım buradan. Aa, herkes çıkmış, beni bırakmışlar. Üst kata gelin.
<chuckles>
Üst kata gelin.
Yeah.
Hatta bir üst kata daha çıkacağız.
Geldik geldik.
İkinci kata çıkalım.
Tam geldik.
İkinci kata çıkalım.
Çıktık yukarı.
Çıktık çıktık çıktık. Bak burası. Şuraya koyabilecek miyiz Efe? Ha? Ne oldu lan, oraya girdin mi?
Aynen.
Bakayım. Şu üstte bak. Üst çatıya denk geliyor, tamam mı?
Aynen.
Koyabileceksen bir koymaya çalış bakayım. Onu.
Tıkkım düştüm, tıkı tıkı düştüm, tıkkım düştüm.
Bakayım. Allah! Yanlış yere çıktık.
Annem bana yeni kıyafetleri aldı.
<laughs> Nereye gittiniz? Allah'ım yarabbim. Aa, orada boşluk var, aşağı düştüm.
<chuckles>
Tam oraya gel. Hah, bak Mami, devam et. Bir adım at. Adım at, düşeceksin bak aşağı. Adım at, adım at Mami. Bak, gördünüz mü? Orada boşluk var. Bug var arkadaşlar. Hemen bir bug bulduk. Harika.
Bak şurada da bug var. Bunu hatta bize Derin göstermişti.
Ana.
Göster bakayım.
Şuradan eve girebiliyorduk. Ya burası değildi galiba.
Nerede?
Bir dakika bakayım.
Gösterin bakayım. Hatırlayalım. Bug neredeydi?
Aha boş bir alanı buldum.
Şurada bir yerde.
Kendi kendime.
Burası gel diyor. Geldim. Geliyorum Ege.
Heh, evet şurası.
Ana ne güzel.
Buradan evin içine şak diye girebiliyoruz.
Bug bulmayı çok seviyorum.
Merdiven altında buldum ben.
Aa! Getir bakayım, göster Efe. Gel. Dur pencere açayım.
Benim videomda göstermişti Derin hatta gizli yer diye.
Gelin.
Aa doğru doğru, bak unutmuşum bile hemencecik. Gel Efe, içeri gidelim.
Gelin arkadaşlar, merdiven altını göstereceğim.
Hangi merdiven? Evin içinde misin?
Bakın. Aynen aynen aynen. Arkandayım.
Heh, tamam.
Gel. Burayı gördünüz mü bilmiyorum ama buradan merdiven altına giriliyor.
Bakayım.
Bakın.
Ana ben niye giremedim? Kaçın.
Burası saklamak için güzel yer.
Sen buradan mı girdin az önce Ece'nin saklambaç videosunda? Aa evet.
Yani sayılır.
Evet, merdivenin altı. Arkadaşlar hemen Ece'nin saklambaç videosunu da şuraya koyuyorum. Birazdan yayında olacak. Onu hemen izleyin. Koşun koşun, buradan kaçmanın. Nereden çıktım? Buradan çıktım.
Ha, buradan da garaja girdik.
Bir şey diyeyim mi? Hemen bir oylama, bir puanlama yapalım bu ev için. İyi ki 399 Robux'a bu evi almışım. Sizce değer miydi 399 Robux'a? Bütün arıgiller
Evet.
Değer.
aldı. Bütün arıgiller aldı. Bence de arkadaşlar çok güzeldi ya.
Wolf pek güzel bir ev yapmış diyelim.
Güzel güzel.
Hemen.
Puanlayın bakalım. Ondan sonra da gidip birazcık şey katacağım. Çünkü ben daha şeyleri bitiremedim. Arkamdan koşun. Hem yazın hem koşun. Yanlış tarafa gidiyorum bu arada. Şimdi ben havayı gece yapmak istiyorum. Tamam mı birazcık? Neden biliyor musunuz? Size ışıkları göstereceğim. Çünkü gece karanlığında bakar mısınız? Çok güzel olmuyor mu ışıklar? He? Ece, kuzey ışıkları gibi baksanıza.
Evet.
Şuradan
Kuzey.
Puanım
gelen ışıklar. Aha.
Yukarıda almadığım bir tane şey var. Hemen şuradan arkadaşlar şeye geçeyim. Araçlarıma geleyim. Zıpı zıpım nerede? Egoistik kasanızı çaldı diyor. Hain Ege. Niye kasamı çalıyorsun? Hırkız. Geldim.
Kız.
Şuradan da kapatayım hemen şey ve ekranı ki rahat rahat göresiniz.
Kız.
Hop. Buradan kayacak mıyım?
Beni sansürledi, beni sansürledi. 7 diyelim o zaman sadece.
Hop. Hop. Hop.
La 7 diyorum, onu beni sansürlüyor.
Ne? <laughs> Bir tane kar tanesi burada kalmış. Bütün kar tanelerini toplamıştım ama. Hop. Tamamdır. Güzel. Başka kar tanesi kalmış mı etrafta? Hiç kar tanem kalmamış. O zaman kar tanelerini kayak yaparak toparlayacağım. Şu an kaç tane kar tanem var?
Aynen öyle.
He?
Kaç tane biliyor musun?
Benim. Senin kaç tane var?
Beni dur, onu sadece oraya girip görebiliyoruz.
Efe? Benim 2446 tane var arkadaşlar.
Ben şu an biraz dışarıdaydım.
2446 tane bir şey alabiliyor muyuz?
Benim 740.000 var.
Bakayım, buna zaten sahipsin diyor. Ne?
Şaka şaka.
2000 tane bunu almamışım. Hemen bunu alıyorum. Evet, zencefilli evi daha yeni aldım.
Oo.
3914 var. Ve şunu alıyorum.
Ben bunu almıştım.
Snowman.
Bu Snowman kaçaymış? 3000. Tamam. Aa, bu zaten VIP.
Props muydu bu şimdi?
Benim bir tek o kalmış. 3000'i biriktirsem tamam. Arkadaşlar gelin. Aa, Ece'nin kanalındaki gibi bir sonraki bölümde arkadaşlar şey yapalım mı?
Geliyoruz.
Kaykay yarışı. Ha, ister misiniz?
Çok mantıklı.
İster misiniz arkadaşlar?
Evet.
Yapalım. Kaykay yarışı yapalım. Benim kanalımda da yapalım çünkü çok eğlenceli olmuştu. Gene Robux ödüllü olsun. He? Güzel olur değil mi?
Çok mantıklı.
Evet.
Şu anda ben kayıyorum. Şimdi kaç tane? 2 ile çarpıyor. Ben VIP olduğum için zaten arkadaşlar 2. Aha Efe kanka gel arkamdan.
<chuckles> Geliyorum geliyorum.
Yanımda gel. Koş yetiş bana. Bu tarafa. <laughs> Şimdi yorumlarınızı şeylerinizi okuyacağım.
Benim 26.000 var.
Allah, ama 3000 için çok biriktirmem gerekiyor ya. Boş verin arkadaşlar. Video yokken ben biriktiririm. Gelin. Hop bizimkileri şeylerini okuyalım. Geldim geldim geldim. Ne yazmışsınız pankartlarınıza?
Nerede? Ben 7 yazdım sadece.
Girişte. 7 mi verdin eve? Nasıl ya?
Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü aşırı bug var.
Aşırı bak olması daha güzel, daha eğlenceli oluyor bence. Beleşe aldım o yüzden 10.
O zaman 8 diyelim.
Ona şahane bir bende yok ama yılbaşı her şeydir 10 orası güzel diyor. Tamam sen bu ne ya 1 milyon 100 milyon kaç milyon verdin? Ece bence değer, çok iyi. 10 vermişsiniz.
Dur bekle, ben göstereceğim.
Tamam bekliyorum arkadaşlar.
Al bak, bu benimki.
Bizimkiler evi çok beğenmişler biliyorsunuz ben sana o kadar beğendim ki neredeyse videonun başında ağlıyordum bu evim yok diye.
Ay, Rigo yere yığıldı.
Çok şükür arkadaşlarım bana destek çıktılar. Sizler de like atarak destek çıkabilirsiniz. Aleyna üzülmesin arkadaşlar. Bol bol like atın ya gerçekten. Aha, bu ev şahane gerçekten. Brookhaven'da aldığım en iyi ev. Robux'unu o kadar hak ediyor ki bayıldım. 10 üzerinden 10. Vallahi Ece aynı yoruma katılıyorum.
Harbi.
Bu arada kıyafetin de çok güzel olmuş. Her seferinde değişik bir yılbaşı kıyafeti giyiyorsun. Kıskanıyorum ha. Ne yazmış bir dakika?
<laughs>
37. Neden 37 verdin? 37. Beğendim diyor Onur da. Çok değer. Çok iyi. Bence de arkadaşlar. Sizce değer mi? Sizler de beğendiniz mi arkadaşlar? 399 Robux'unuz olsa bu eve verir miydiniz? Çünkü 37. Gelin bakalım arabayı da
Bu ev
Ben verirdim ya, güzel ev.
alalım.
gerçekten
Harbi iyi ev.
Değer mi?
şu ana kadar gördüğüm en iyi ev. Robux'unu kesinlikle hak ediyor.
Evlerden biri evet.
Hani bence
Gel Ece.
Bin arabana.
En iyi şey.
Bence de bin arabana. Herkes aslında renklendirsin. Bu arada ben birazcık aydınlık yapayım. Hop tekrar.
Ben iyice bug girdim ya.
Arabaların renklerini değiştirin. Ece Aleyna'nın pembesi yapsana arabana. Aa, kırmızı mı yaptın? Orçun'un kırmızısı.
Arabayla çarpınca bunlar patlıyorlar mı arabayla?
Etiket de yeşil.
Lan güzel olur.
Olabilir.
Baksana tam bir Christmas.
Çok güzel evet. Evet, tam Christmas rengi oldu. Aha bak Ege'nin rengi çok güzel oldu.
Ve buna çok güzel bir şey ekleyeceğim.
Aa şey temasını açayım mı size arkadaşlar? Şuradan bakın. Aa, şu an açamazsın diyor. Şuradan hemen geldim. Temalardan hop yarış. Brookhaven yarış temasını açtım sizler için. Şuradan da ekranımı tekrar full yapayım. Rahat rahat gezelim. Ece binemiyorum. Küçük kaldım.
Hop.
Minicik kaldım. Bak. Zıp.
Hop.
Binemiyorum arkadaşlar. O kadar
Ben
Elena bin.
boyum küçük ki.
Ferrari.
Heh.
Arkaya bindim. Evet.
Nasıl ama? Arabamın props'u.
Güzel. Efe.
Peki şey deneyeceğim.
Patlat bakayım onları.
Kardan adama şey oluyor mu?
Oluyor mu?
Ağlıyor.
Çok güzel. Ay buradan şeye kadar kardan adam dizelim mi? Ece çok güzel yapmış. Tamam o taraftan Ege gelsin dize dize. Bu taraftan sen git dize dize Efe. Aa startı buraya almışlar.
Tamamdır.
Aa startı değiştirmişler. Buraya alınmışlar. Gördünüz mü?
Evet.
Aha.
Çok iyi olmuş.
Buraya gelmiş harbiden.
Evet start önceden biliyorsunuz arkadaşlar şu taraftaydı. Şimdi bu tarafa almışlar. Güzel olmuş bence. Burası daha iyi olmuş sanki değil mi?
Arabam yapar.
Harbiden mükemmel.
Hadi bakalım.
Arabam Dacia. Ama şu şeyleri almayı unutmuşlar. Şuradaki bütün çizgileri almayı unutmuşlar. Bunların da orada olması gerekiyor. Birisinin arabası yıkıldı. Arkadaşlar bu kimin? Ege'nin tabii ki de.
Kimin arabası?
Ege'ninki yıkılmış.
<chuckles>
Hadi gelin başlayalım.
Bir dakika. Ben de bineyim. Bir dakika.
Hangi yol?
Binemiyorum.
Hangi yol?
Turuncu.
Kırmızı olsun tabii ki de. Hayır şeye yılbaşına özel. Ya Ece boyum çok kısa olduğu için zar zor biniyorum.
Tamam.
Hadi. 3, 2, 1 başlayın.
Koş koş koş.
Kırmızı Ece döneceksin.
Ya.
Heh, devam et. Bakayım diğerleri geliyor mu? Aha kırmızı arkamızdan gelen birileri var. Evet doğru yoldasın Ece. Ece çok hızlı gitmene gerek yok. Zaten yakalayamıyorlar bizi. Çok güzel gidiyorsun Ece. Harika.
Ya.
Arkadaşlar iyi ki Ece'ninkine binmişim ya. Tam doğru seçim.
Bırak ya, bırak ya.
İlk başta önünü kırdım Efe'nin.
Wow. Ay şu mahallemize bakın ya. Çok güzel değil mi? Bence harika ötesi bir mahallemiz vardı.
AVM de buraya gelmiş bu arada.
Oo, AVM'yi buraya almışlar evet. Bir şey koydukları zaman zaten AVM'yi buraya alıyorlar. Coş! Allah be! Kaza yaptık arkadaşlar. Yetişti birisi bize. <gasps> Ece birisi bizi geçti. Ece koş. Ece koş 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 çabuk ol. Dön, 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 dön.
Aha.
Allah! Ece geri dön. Geri dön Ece. <laughs> Yanlış tarafa gittik. Ece. Oo, pembe ışıklara bak. Burada mıymış?
Aha geçtik.
Hop ve geldik arkadaşlar.
Biz geçtik finish'e.
Bitti.
Oo Ece ikimiz de aynı anda ne kadar hızlı geçtik görüyor musun? Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Benim de 399 Robux'luk evim olduğu için çok mutlu oldum. Sizler de videomuzu beğendiyseniz mutlaka like atın ve bir sonraki videomuzdan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye.